Evet, yine abla Gülfer stüdyomuzda, Bülent'in eşi Nimet ve kızı Nazlı da stüdyoda. Sıla, hoş geldiniz. Şimdi Bülent'le Sevim birazdan canlı yayında olacak. Ancak bugün bir gelişme oldu. Bu Sevim Hanım komşu biliyorsunuz. O bir de Bülent'le dayısı Öner'in tartışma yaşadığı o gece o evde olan Muhammed vardı. Hatta ertesi günde Öner'i evine bırakan Muhammed. Bugün Muhammed'le Sevim'in ifadesine başvuruldu. İfadeye çağrıldılar. Detayları birazdan muhabirimizden öğreneceğiz. Neler soruldu, neden Muhammed'i ifadeye çağırdılar? Sevim Hanım zaten yayınımızdaki ifadeleri yüzünden, yani beyanları yüzünden, iddiaları yüzünden çağrılmış olabilir. Onun detaylarını alacağız ama biz şeyle başlayalım. Bülent'in o geceki tartışmayı, dayısıyla olan tartışmayı bize canlandırmasını istedik. Çünkü buradayken hep anlatıyordu. İşte Nimet de anlatıyor ama hep hayal ediyoruz. Hep hayalimizde kurmaya çalışıyorduk. İlk kez Bülent bunu canlandırdı bize. İlerleyen dakikalarda o geceyle ilgili başka iddiaları da var Bülent'in. Hatta bu karısının ayağını uzatması, Öner'e dokundu mu dokunmadı mı o konulara bile değinecek. Önce canlandırdığı kavgayı bir izleyelim efendim.
Bülent ve Öner orada kavga etti. Dayısını öldürmekle suçlanan Bülent o karanlık anları saniye saniye canlandırdı.
Öner'in Bülent ve ailesiyle yaşadığı evdeyiz ve Öner hayatını kaybetmeden birkaç gün önce bu evde bir kavga yaşandı. Peki o gün burada kim, neredeydi ve kavga neden yaşandı?
Ben şurada oturuyorum. Şurada tahta masa vardı. Sıla yanımda. Eşim, boşanacak oldum eşim burada. Öner dayım, Rahmet dayım da şuradaydı. Oturuyordu. Muhammed şurada arkada, çekket, orada oturuyordu. Biz ağırda tartışma olunca, hani az gerginliği olunca Bülent abi ben gidiyorum, Nimet abla ben gidiyorum dedi. Ondan sonra dayım hala üstüne bak Muhammed gidiyor dedi. Söyleyeceksin söyle Bülent dedi. Dayı dedi bak kapat yine bak kapat. Kapat konuyu. Hesabı mevzu uzadı. Ondan eş boşanacak oldum eşim. Gerildi. Hani sinirleşti. Kapıyı açtı. Mama zaten kapı açık. Bayıldı balkona. Tam şu balkonun olduğu yere yığıldı. 112 aramadım. Direkt ben hastaneye aradım.
Tartışmadan sonra mı?
Evet, tartışmadan sonra yığıldı.
Öner tam olarak nerede duruyordu?
Öner buradaydı. Onu da ben Öner'e zaten poşetini yani giysilerini al git dayı dedim. Bak her şeye maydanozum, her şeye karışma, aile sorunu bu dedim.
Tartışma anda Nimet ve Öner yan yana mıydı?
Diyorum ki dayım şurada oturuyor, Nimet şurada oturuyor.
Yani yan yanalardı.
Ha, karşı karşıya. Nimet de diyor bak, Bülent sinirlenecek bak şimdi gerilecek, dayı sus.
Muhammed'le ilgili olan kısmı mı sürekli söylüyordu?
Evet hani kızımla konuştuğu için hani bu mevzuyu ben biliyorum ama bilmez ayağına yatıyorum hani bilmiyorum. Hani baba olarak kendileri söylesin hani.
O anda Muhammed'in tepkisi oldu mu?
Hayır olmadı, olmadı. Yalan atmam olmadı. Abi dedi ben gidiyorum dedi. Tamam oğlum dedim ben. Balkona şuraya balkona bayıldı.
Yani tam burada bayıldı. Burada bayıldı.
He, bayıldı. Kendinden geçti. Arabam var mıydı? Vardı evin önünde. Ama kendisi kilolu olduğu için kaldırıp götüremediğim için mahsus ambulans aradım. Geldi arkadaşlar, ambulansa yüklediler, götürdüler. Gece 3'te geldim hastaneden.
Muhammed hemen gitti mi?
Ya gitti. Gitti ama bir süre sonra yine tekrar hastanenin olduğu yere geldi.
Şu an ev metruk bir halde ama o tarihte Bülent ailesi ve Öner bu evde yaşıyordu. İşte o tartışmanın yaşandığı tam yerde burası.
Tabii şu an ev bu durumda ama daha önce normal yaşam sürdürebiliyordunuz bu evde.
Normal.
Tam olarak böyle mi oldu? Anlattı.
Hayır.
Oturma düzeni bile öyle değildi.
Öyle mi?
Evet. Babam duvarın dibinde oturuyordu. Annem onun karşısında, ortada ben, benim yanımda dayım, dayımın karşısında da Muhammed oturuyordu ve kare bir masamız vardı.
Başka neyi eksik ya da yanlış ya da yalan anlattı?
Bir dakika, masada mı oturuyordunuz? Ya masanın altından mı ayağını uzattığını iddia etti?
Evet.
Evet.
Tabii.
Evet.
O şimdi biraz daha ben zannettim hani geniş alanda
Ama
Ama
salonda oturuyorlar.
Hayır hayır.
kendisi duvar dibine Nimet'le Öner'in yan yana oturduğunu söylüyor.
Zaten baştan beri zaten masada.
Tamam.
böbreklerinde rahatsızlık.
Peki canım. Başka yanlış anlattığı bir şey var mı? Eksik anlattığı?
Serap Hanım.
Ya ben buna dikkat ettim çünkü orayı sürekli yanlış anlatıyorlar. Oturma düzeni tamamen öyle değildi.
Ben hatırlamıyorum oturma şeklini. Rahatsızım, aynı böyle rahatsızlığım vardı. Böbrekten ve de içeride iltihabım var. Şeker insülinimi kullanamadığım sürece de bu benim artacak. Ben hastaneye yatarım.
O yönden gitmek istiyor, doktoruna götürmek için de olmuyor. Babam gelmeyince biz de gidemiyoruz.
Bülent'te her şey düğün Bülent'te.
Hatta babam...
Çıkıp gelemiyor. Beni de bu arada ağrıyla acıyla sızlatıyor. Onun da hoşuna gidiyor.
Evet.
Cemal burada iftirayı attı attı. Şimdi Cemal'in Bülent iftirayı attırmasaydı Cemal'in yanından ne işleyi? Affedersin avukatımız, doktorumuz, ayrılacak olduğunuz eşinize siz yapar mısınız?
Yani yapanlar var tabii.
3 tane çocuğunuz var.
Yapmamasını tercih ederiz yani.
Biz yapmayız ama yapanlar var mı?
Ama o halde o Ver,
Var tabii.
Hayır.
karalamak istiyor.
Düğüm, bir dakika, düğüm niye Bülent'te çözülüyor diyorsun Nimet?
Düğüm neden çözülüyor? Dayım telefonundan bir arkadaşını arasa, bir kızla konuşacak olsa Bülent'in telefonundan konuşuyordu. Benim telefonumdan konuşacak değil ya.
Annem kontrol olmazdı.
Ben zaten kontrollü, onu kahatlı. Arardı, dışarı gider konuşurdu bunlar ya. Devamlı Bülent'le gezen adam varken ben halim yok ya.
Ay bir de babam sürekli şey, ben görmemiş olsaydım nereden bilecektim?
Bu devamlı yayında da var, bunu izlerseniz.
Bir dakika, neyi kastettin Sıla Nur?
Anlamadım, neyi
Canlı yayında da söyledi, şeyde de söyledi.
Neyi kastettin?
Tekrar tekrar izlediğimiz için diyorum. Ben görmemiş olsaydım dayımın mesela ayağı yok olduğunu nereden bilecektim? Biz bilmiyorduk. Mesela yendiğini bile Gülfer teyzemin annesinden öğrendik.
O ama rüyamda gördüm diyerek olayı.
Tabii. Ya ama o rüya dememiş Sıla Nur'a daha önceden veyahut da Nimet'e.
Hayır, yayında da aynısını diyor. Bak tekrar izlerseniz.
Yo, biz baktık ona da sonra rüya diye çevirdi ama size daha önceden gördüğünü söylemişti diyorum. Bacağı yoktu ben gör...
Görmemiş olsaydım nereden bilecektim?
Şimdi Sevim Hanım'la beraber canlı yayında olacaklar ama öncesinde bir Bülent'le ilgili bir şey daha var. Sevim Hanım'a demiş ki Bülent, kocanı öldürüp parasını beraber yiyelim mi? Komşu Sevim Hanım'a söylemiş bunu. Bir izleyelim.
Bülent'ten yayın sonrası bomba açıklamalar.
Sevim ablam anam olur. Sonuna kadar haklı. Sonuna kadar doğru konuşuyor. Her söylediği de doğrudur. Boşanacak oldum karımın iftiralarına karşıyım. Çok yalan atıyorlar. Ben buradayım.
Komşu Sevim'e kocanı öldürüp maaşını yiyelim dedi mi?
Sevim anam maaşını alıyor. Dedim ki sadece şakasına, gırgırına. Ana dedim, istersen hani şakasına. Ortadan kaldıralım. Ortadan kaldıralım. İki maaşı birden al dedim. İki maaşı birden al dedim. Dedim inkar etmem dedim. Bunu hani şaka olarak söyledim de. Bunu hani şaka olarak söyledim de. Dedim ki ana gel seni kocandan kurtarayım. Kocandan kurtarayım. İki maaşı birden al.
Ne saçmalık ya. Bunun şakası mı olur Allah aşkına?
Böyle şaka mı olur? Evet.
Şimdi canlıya dönelim. Bülent de orada, Sevim Hanım da canlıda. Tabii ki bu ifade meselesini önce bir konuşacağım. Murat, bir hareketlilik olmuş anladığım kadarıyla. Ne oldu? Sevim Hanım'la birlikte Muhammed'i... Sevim Hanım kafanı bir kaldır Allah aşkına. Sadece şeyi görüyorum, eşarbını. Şöyle bir dik dur ha. Ha bak öyle yüzümüze bak, bize bak. Evet Muratçım.
Evet Serap Hanım, biz günlerdir, günlerdir, günlerdir bunu söylüyoruz.
Bir dosya olan Öner Şimşek dosyası yapmış olduğumuz yayınların ardından artık şüpheli bir ölüm olarak, şüpheli bir ölüm vakası olarak savcılık tarafından inceleme altına alınmış.
Seste problem var. Düzelsin, öyle tekrar dönelim. Tekrar öyle dönelim.
Ama çok güzel dosya tekrardan açılmış.
O harika bir şey.
Evet. İnanılmaz bir şey bu.
Yani daha önce ya kendi kendine yanmıştır işte falan gibi bir takım yani öyle kapanmıştı neredeyse.
Hele ki kendi kendine yanmıştır zaten alkolik bir adam bu normaldir diye hiç ifadeler de alınmamış. Bu önyargıyla devam edilmiş. Bülent'in, Öner'in hayatı hiç didik didik araştırılmamış. Hiçbir detay kontrol edilmemiş. Normal kazaren kendi kendini öldürmüş diye dosya bu şekilde kapatılmış.
Hatta Bülent biz dayımla bir süre önce tartıştık, ben onu evden kovdum dediği halde bir husumet olarak bile algılanmamış bu.
Hatta ben ne dedim?
İfadesine dahi başvurulmamış.
Dedim ki burada konuştuğumuz hiçbir kelime dosyada yok dedim.
Serap Hanım.
Hiçbir kelime.
Serap Hanım, şimdi haber aldım köyden. Benim ufak oğlanı doğruluk derecesi
Araba veriyormuş, babam yanında alkol kullanıyorlarmış. Cemal, babam, bizim ufak kardeşim araba kullanıyormuş.
araba kullanıyormuş oğlan. Yani babasına Cemal Bey arkada veya yanında alkol alıyormuş.
Bu Cemal de biliyorsunuz telefonda işte Nimet'le Öner'in arasında işte bir yakınlık vardı, oydu. Bülent'ten de şüpheleniyordu. Birdenbire Bülent'e karşı buraya gelince değişmişti.
Buraya gelince değişti, Nimet'e döndü. Dayıyla Nimet.